Kişilik yemek de maksat kaplardan olmuyor şu an.
İşte o yüzden çekim yaparsan tamam. Ya kase. Buyurun. Al dayıcım. Buyurun. Al abla ekmek. Gel, sen yanıma gel. Hadi güle güle. Abla nasılsın? Buyurun. Baba. Gel, gel, gel desem gelir misin? Hani?
Kardeşime verebilir misin?
Al bakalım. Hadi afiyet olsun.
Gel kardeşim.
Al canım. Hadi güle güle. Al dayıcım.
Teşekkürler, sağ olun.
Hadi yakışıklı. Ekmek mi? Bak bu abla ekmek ver İsmail Bey. İki tane. Al bakalım yakışıklı.
TOKİ Kadın Destek Merkezi'ndeyiz biz bugün kaç gündür, 4-5 gündür. Burada 350-400 kişiye kadar belediyemiz, devletimiz burada bize yardım yapmaktadır. Burada bizi ağırlıyorlar. Biz de buradaki insanlara hoca olarak hizmetinde bulunuyoruz. Her imkanlarını tanıyorlar. Çocuk bezleri, mamaları, bayanlara özel eşyalar, çikolatalar, kek, top kekler. Yani her çeşit getiriyorlar burada. Kimseyi burada depremzedelerimizi mağdur etmiyor bizim belediyemiz, devletimiz.
Burası TOKİ Kadın Destek Merkezi. Ben de buranın bir öğrencisiyim. Yaklaşık 4 gün ve bugün 5. günümüz buradayız. Sabahları çorbamız, ekmeğimiz, suyumuz, yatalak hastalara hasta bezimiz, çocuklu annelere çocuk bezi, mama, bisküvi, meyve suyu. Allah razı olsun devletimiz, belediyemiz dağıtıyor. Bizi burada ağırladılar, misafir ettiler. En azından kafamızı sokacak bir sıcak yerimiz var. Namazımızı kılabiliyoruz, Kur'an'ımızı okuyabiliyoruz. Yatıyoruz, çoluğumuzla çocuğumuzla emniyetteyiz. Allah öğretmenlerimizden, birim amirlerimizden, müdürlerimizden razı olsun, belediyemizden razı olsun. Çok teşekkür ederim.